Sorgulanmamış bir hayat yaşanmaya değer değildir. Sokrates. Platon'un diyalogları ve tanıklık eden diğer insanların söylemlerinden anlaşıldığı gibi, Sokrates insanın kendi ruhuna önem vermesi gerektiğini vurgulamıştır. Gösterilmesi gereken bir önemin amacı ise bireye göre neyin doğru neyin yanlış olduğunun anlaşılması ve iyi bir birey olmak için yapılması gerekenleri kavramaktır. Merhabalar, ben Faruk. Her videoda ünlü insanlara ait bir sözü paylaşacağımız kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilir, siz de kanalımızda konu edilmesini istediğiniz aforizmaları bizimle paylaşabilirsiniz. Sıradanlaşan toplumlarda yaşayan insanlar, içinde bulundukları toplumun kurallarına göre yaşarlar. Bu, sorgulanmamış hayatın ta kendisidir. Bu hayatlarda temel hedeflerin para, ün ve zevklerden, yani bireylerin bencil hislerle sürdürdüğü amaçlardan oluştukları görülür. Bunları kendine indirgeyen bireyler, hayatı sorgulama fırsatı dahi bulamadan kendilerini bu sorgusuz hayatın içinde bulurlar. Burada önemli olan kısım bireyin benliği ve benliğiyle olan ilişkisinin hangi seviyede olduğudur. Farklı bir söylemle aslında anlatılmak istenen bireyin kendi karakterinden yola çıkarak farklı insanlarla, hayatla, dünyayla, doğayla kurduğu tüm ilişkilerin sağlanmasını yapması, bu ilişkilerin ne şekilde kurulduğu hakkında bilgi edinmesi ve tüm bunların farkında olarak yaşanmasıdır. Bu farkındalık kişinin günlük hayatta kendine sorduğu küçük sorulardan dahi ortaya çıkabilir. Bu benim için ne kadar değerli? Bunun anlamı nedir? Gibi. Her ne kadar kendi anlamından uzaklaştırılsa da gerçek anlamda sorgulamak gerçek hayatın kendisidir. Gerçekten hayatın doğru anlamda yaşanması demektir. Toplumsal yasaları bir birey bakışıyla ele alıp onları tartmak ve gerektiğinde ise tam karşısında durmak demektir. Sorgulamak nasıl bir anlayışın ürünü olmuştur? Nereden gelmiştir? Şeylerin anlaşılması ve kuruların bağların çözümlenmesi amacı yalnızca hayata dair bir takım kazanımlar elde etmek için midir? Temel bağlamda Sokrates'in bu ifadeyle ne kadar önemli bir adım attığını kavramak gerekir. Sokrates, ileride Kant ile gerçekliğe kavuşacak olan ahlak, değer anlayışının temellerini atmıştır.
Sokrates öncesi bireysel hazlar, zevkler ön planda tutulurken Sokrates sonrası bireyin haz tarafından yönetilmesinin önünde duruldu. Bireylerin bencilliklerini ve hazlarını bir kenara bırakıp sorgulamayı öğrenmelerini ve bu sorgulamalar doğrultusunda oluşan düşüncelerine göre hareket etmeleri sağlandı. Bireyler yaşamları boyunca kendilerine hedefler ve amaçlar belirtmelidir. Aslında Sokrates'in bu cümlede anlatmak istediğinin bir sağlamasını da öğrencisi olan Platon, yaşanmamış bir hayat üzerinde düşünmeye gerek yoktur diyerek yapmaktadır. Burada bahsedilen yaşamak ise aynı Sokrates'in bize anlattığı gibi kişinin belirli düşünceler üretip bunun etrafında kendisine yaşam için yollar yaratmasıdır. Bu nedenle sorgulanmayan bir hayatın yaşanması için bir değeri yoktur. Eğer kişi kendi doğrularını bulduğu bir hayatın içinde yaşamaya başlarsa hem toplumun genelinin kabul gördüğü olguları sorgulayacak hem de bu olguların karşısında durup kendi sorgulanmış hayatını yaşamaya başlayacaktır.